Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe ben Paşa ile Aslan'ı çaldım. Ayşe çok oluyor saldım. Şimdi Ayşe burayı açayım. Hayır Paşa. Ayşe saman bitti. Görüyorsunuz. Saman bitti Ayşe. Artık keçiyle koyunu yemle besleyeceğim Ayşe. Görüyorsunuz Ayşe burayı temiz, temizledim güzelce. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz Ayşe burayı güzelce temizledim. Burayı yavaştan kapatalım Ayşe. Ekmek var. Aslanla Paşa birbirlerine girebilir. Ayşe Paşa ile Aslan'ı saldım. Gidip Leo'yla Leo'yla Paşa'yı salacağım. Esti Paşa ile Leo'yu salacağım. Onların suyunu temizleyeceğim. Bunların da suyunu temizleyeceğim. Aslanım benim. Ayşe aslan nasıl çıktı Ayşe? Ben de bilemiyorum. Aslan de- delik buldu, oradan çıktı Ayşe. Ayşe çok şeyhan bu. Çakal. Bak Ayşe tavhan kapısı orada duruyor. Ben de bilemedim neden çıktı. Köpeklerin de pisliklerini sileceğim. Dur oğlum. Ayşe Paşa aslan hiçbir şey yapmıyor birbirlerine, görüyorsunuz. Dur oğlum. Aslan ne yapıyorsun? Hı? Koca ayı, koca ayı. Sen nasıl buluyorsun o çık çıkmalarını? Dur. Lan dursana ya. Şşş, Leo. Hayır bak salmam seni bak. Leo'ya bak ya. Paşa'yla anlaşıyor mu lan? He? Gel korkma gel. Ayşe Paşa da sayfladı. Ben de bilemiyorum nasıl sayfladı. Yaz geliyor mu diye. Paşa diyor Allah aşkına bir git ya aslan diyor. Ne yapıyorsun lan? Cadı. Dur oğlum. Aslan oğlum benim. Ayrıca Paşa çok akıllı köpek. Aslana hiçbir şey demiyor.
Seni evine koyacağım, bekle. Arkadaşlar ben de size bir şey söyleyeceğim. Ayşe ben yakın zamanda gidiyorum. Şimdi diyeceksiniz nereye gidiyorsun? Ayşe ben yakın zamanda Almanya'ya gidiyorum. Almanya'ya gideceğim Ayşe yakın zamanda. Biliyorsunuz şekerim var. Şeker için gideceğim Almanya'ya. Ben gitmek istemiyorum. Yapacak bir şey yok. Gitmem gerek. Ayşe şimdi diyeceksiniz kaçına gidiyorsun? Ayşe yirmi üçünde gideceğim. yirmi üçü Perşembe günü. Bu Perşembe buradayım. Ayşe öbür Perşembe yokum. yirmi üçünde Allah izin verirse gideceğim. İnşallah ölmezsek. yirmi üçünde gideceğim Ayşe. Yakın zamanda Almanya'ya gidiyorum. yirmi üçünde arkadaşlar. Bu Perşembe değil. Öbür Perşembe gidiyorum arkadaşlar. Ne oldu paşa? Ay şimdi diyeceksiniz ki köpeğe, koyuna, tavuğa kim bakacak? Ayşe ablam bakacak köpeğe, keçiye. Bak bak beni sev diyor. Ne oldu oğlum? Bekle de senin gözlerini bir güzelce temizleyeyim, tamam mı oğlum? Aslanım benim. Oo. Arkadaşlar hingileri de gö- göstereyim size. Hingilerin yeri rahatladı işte. Hingiler mutlu. Çekil. Rahat mısınız lan burada? He? Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki keşke hingilere koyacağına tavuğun hepsini buraya koysaydın diyeceksiniz. Ayşe tavuğun hepsi buraya olmaz. Burası hingilerin yeri olacak. Hingilerin yeri burası. Ayşe burası hingil Ayşe burası hingilerin yeri. Orası da tavuğun yeri arkadaşlar. Maşallah ya, hiçbir şey yapmıyor paşa buna ya. Çok akıllı hayvan ya. Gel, gel babasının oğlu gel. Seveyim seni gel. Aslanım, koçum. Ne var? Salacağım, bekle, bekle. Bah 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 bah, tahtaymış. Hii. Bah bah. Ayşe görüyorsunuz. Oğlum!
Şerefsiz oğlum, tahtayı niye yiyorsun sen? Ayşe tahtanın birini kırmış. Görüyorsunuz bakın. Orayı kırmış Ayşe, tahtan orayı. Görüyorsunuz Ayşe. Tahtayı kırmış. Seni var ya öldürürüm. Duydun mu? Dur oğlum. <laughs> Arkadaşlar ben yavaştan kapatayım. Köpeklerin suyunu, pisliğini temizleyeceğim. Hepsini salmam gerek bugün. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.